Efendim mutlu bir pazar günü diliyorum öncelikle. Nesine T V ekranlarında pazar bülteni ile sizlerle beraberiz. Hollanda Eredivisie'yle startımızı verelim. üç yüz yirmi yedi kodlu Ajax De Graafschap mücadelesine geçiş yapalım. Ajax için açıkçası kolay bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü bu sahada çıkılan son üç lig maçında oldukça formda bir Ajax var. Ee, son üç lig maçını üç ve üzeri fark yaparak kazandığını görmekteyim. Bu maçlarda da rakip ağlara bırakılan gol sayısının on altı olduğunu görmekteyiz. Rakip ligin son sırasındaki De Graafschap ve geride bıraktığı on altı lig maçı var. Yalnızca bir kez kazanabildiler. E, lider karşısında bu hafta işleri oldukça zor görünüyor. Ajax'ın içeride farklı kazanmaya devam etmesini bekliyoruz. Handikaplı bir bir kırk veriyor ama oranı yükseltmek isteyenlere burada Ajax'ın daha da farkı e, çıkarabileceğini düşünüyorum. İç sahada oynadığı son üç maçında olduğu gibi. E, bu anlamda neleri deneyebiliriz? İlk yarı bir buçuk, maç sonu üç buçuk üstünü kuponlarımızı alabiliriz. Sistem kuponlarda bir artı yediyi de burada açıkçası değerlendirebiliriz diyorum. Ajax'ın çok farklı bir galibiyeti e, pazar bülteninde bizleri bekliyor diye düşünüyorum. Bundesliga ile devam edelim. Borussia Mönchengladbach Darmstadt karşılaşmasına gideceğim. yüz kırk dört iddaa kodu. Evet, Leverkusen deplasmanında farklı kaybettiler. Hafta içi kupada Werder Bremen'e yenildiler ama Borussia Mönchengladbach ligde Darmstadt maçıyla kötü gidişata dur diyecektir. Ee, iç sahada özellikle Borussia Mönchengladbach'ın son altı maçından beş galibiyet çıkarttığını ve son altı iç saha maçında bu sahada da kaybetmediğini belirtelim. Mönchengladbach Darmstadt karşısında kazanıp e, kötü gidişata dur der. Maç sonucu bir yazalım. Spor Toto Süper Lig'le devam edelim. E, başkente gidecek Fenerbahçe bu hafta. yüz kırk sekiz iddaa kodu. Gençler Birliği biliyorsunuz ligde e, altı haftadır kazanamıyor. E, ve bu sahada oynadıkları son karşılaşmada Sivasspor'a kaybettiler. Ki Sivasspor bu sezon ligde deplasmandaki ilk galibiyetini Gençler Birliği karşısında aldı. Tabii ki bu sonucun ardından da teknik direktör e, Mehmet Özdilek'le yollar ayrıldı. Takım başına ilk yarının sonuna kadar Mustafa Kaplan getirildi. Ee, ama rakip Fenerbahçe on maçtır kaybetmiyorlar. Ligde deplasmanda çıkılan son dört maç üç galibiyet bir beraberlik on puan çıkardılar. E, ligde açıkçası zor günler geçiren Gençler Birliği karşısında Fenerbahçe deplasmanda bana göre kazanacaktır. Maç sonucu iki. Gayet tatminkar bir oran, bir kırktan yazalım diyeceğim. Son mücadelem Portekiz'den gelecek. Porto Academica karşılaşması olacak. Burada da Academica'nın deplasman karnesi bugün Porto karşısında puan alamayacağını gösteriyor. Ligde dış sahada kazanamadılar. altı maç var oynanan deplasmanda. dört yenilgi aldılar.
Porto ise namağlup ve son beş maçında da puan kaybı yaşamadı. Akademika karşısında da açıkçası puan kaybı yaşayacağını tahmin etmiyorum. Burada ilk yarı maç sonucunda da handikaplı birileri alarak e, kuponlarımıza işaretleyebiliriz. Hatta Porto'nun ben kalesinde gol görmeden kazanacağını düşünüyorum. Alternatif bahisler arasında gol yoku da değerlendirebiliriz. Pazar İddaa Bülteni'nde dört karşılaşma, biri deplasman olmak üzere diğer üç mücadelede ev sahiplerine güvendik. Umarım yazdığımız gibi gelir. Kazançlı bir gün olsun hepimiz için. Hoşça kalın.